Ümmü sen de dinle. Bu bizim Mardin'de lokantacı Yılmaz yok mu bizim Cezmi'nin oğlu?
Ee?
Yılmaz seni çarşıda görmüş kızım.
Ee?
Kızımızı beğenmiş, babasına gitmiş söylemiş. Cezmi de geldi bana dedi ki ya Muzaffer abi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle eğer uygunsanız kızınızı istemeye geleceğiz dedi. Buyurun gelin dedim.
Ama ben evlenmek istemiyorum.
Yani bir gör, ne bileyim belki için ısınır.
Isınmaz. Yani ısınmaz herhalde. Yılmaz'ın imam nikahlı karısı var.
Yok artık.
Yok artık.
He. Hem de kendinden yaşça büyük. Dul ve iki tane de çocuğu var.
Mama, iki de çocuk.
He.
Çocuklu yani bir de.
Evet. Yani kızın başı yanmasın diye diyorum.
Sen kendi başını düşün Kadir. Acaba senin başını kim yakar?
Ümmü, Ümmü.
Hey!
<laughs> Yalnız kavurma çok güzel olmuş.
Zıkkımın kökünü Kadir.
Ne oluyor ya?
Sen ne diyorsun? Dur kadınla birlikteymiş de kim inanır Kadir buna?
Ümmü anne. Ayıp o ya. Bir karizmamız var.
Sen gelirsin bana börek çörek diye. Gerisi zıkkımın kökünü. Yazık değil mi bu kıza? Kızıma cadı mı diyorsun? Ya kime cadı diyorsun? Sen kime cadı? Ağzını burnunu yırtarım ha.
Ya bese ya. Elin de ağırmış.